Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle mini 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 bir kitap incelememiz var. Tabii ki mini derken, küçük derken kastettiğim kitabın vasfı değil. Bahsettiğim şey kitabın sayfa sayısı. Bu Can Yayınları'nın bastığı lacivert klasiklerden bir kitap. Karagöz'ün Son Günleri. Ben bu kitabı nasıl almıştım? Önce bir hikayesini anlatayım. Can Yayınları'nda bundan birkaç yıl evvel, zannediyorum 2 veya 3 yıl önce büyük bir indirim vardı ve bu kitapların tanesi o zaman için bile çok ucuzdu. Yanlış hatırlamıyorsam 3,5 liraya düşmüştü ve onlarca almıştım bu şekilde. Belki 10 tane, 20 tane, 30 tane almıştım. Ve ismi çok ilgimi çekmişti benim, Karagöz'ün Son Günleri. Acaba Karagöz hakkında bir kurgusal bir metin mi söz konusu burada diye düşünmüştüm hiçbir şekilde araştırmadan. Nitekim öyle bir durum yokmuş. Ama bu kitabın kesinlikle olumsuzluklar içerdiği, yani edebi anlamda düşük olduğu anlamına gelmiyor. Sadece kendi beklentim, kendi kafamda kurduğum, daha doğrusu hiçbir şey araştırmadan düşündüğüm beklentimi karşılamadı. Ama bu kitabı açtığım zaman okuma zevki beklentimi karşıladı mı? Kesinlikle karşıladı. Şimdi çok uzatmadan şunu söyleyelim. Kitabımız neyi anlatıyor? Kitabımız bize İstanbul'un 1900'lü yıllarını anlatıyor. Biz kitabın içinde pek çok bölüm buluyoruz. Şuraya da bir yazı yazmışım. Hatta ben de şu an hatırlıyorum. Ne demişim? Netlerse kameramız. 1900'ler İstanbul'un muhtelif semtlerine bir bakış. O atmosferi solumak isteyenlere kısa bir tecrübe, simülasyon demişim burada. Tamamen böyle. Ben de zaten <laughs> bunu tekrar edecektim. Şöyle bölümlerimizi gösterelim. Bu şekilde bölümler var mesela. Beyazıt'ta neler var? Beyazıt Kulesi, işte Sirkeci'de ne var ne yok, Hayal Perdelerinin Geçit Resmi, Karagöz'ün Son Günleri gibi bölümlerimiz mevcut. Veya işte Kuzguncuk, Tepelerinde Bahar. Bu kitabı şunu fark ettim. Eğer ki İstanbul'u bilseydim çok daha zevk alırdım. İnanılmaz zevk alırdım. İstanbul'u biliyorum ama bu kadar ayrıntılı anlattığı kadar bilmiyorum ben. Eğer bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde bilseydim, mesela Beyazıt Meydanı'nı tabii ki biliyorum. Beyazıt Kulesi'ni biliyorum vesaire. Buraları vakıf olduğum için buradan edebi keyif aldım ve bu keyfimi arttırdı bunu bilmem. Hani eğer İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul'u bilen biriyseniz, yaşadığınız, oturduğunuz, belki her gün geçtiğiniz yerlerin yaklaşık 100 yıl önce nasıl olduğunu anlatıyor ve bunu şu şekilde anlatmıyor. İşte şurada şu ağaç vardı, burada bu saray vardı demiyor bize. Bize dediği şey şu, oranın kültürü. Yani diyor ki mesela işte burada Ermeniler yaşardı, bu yemekleri yaparlardı, işte insanlar böyle giyiniyordu, buradan geçiyordu. Bunu da ben açıkçası sıkılmadım. Zaten kısa bir kitap. Hani İstanbul'un 1900'lü yıllarını görmek istiyorsanız ama kuru kuru değil, insanlarıyla, canlı kanlı yaşayan insanlarıyla görmek istiyorsanız bu kitap gerçekten güzel bir kaynak olacaktır.
Peki Karagöz'ün Son Günleri ne alaka diyecek olursanız, kitapta bir bölümünde Karagöz ve Hacivat oyunundan bahsediyor ve artık bu kültürün nasıl azaldığından, nasıl yavaş yavaş öldüğünden bir deyişle bahsetmekte. Ondan dolayı da kitabın ismine Karagöz'ün Son Günleri ismini vermişler. O da keyifliydi. İşte artık Karagöz oyununun en son İstanbul'un nerelerinde yapıldığını, hangi ustalar tarafından, artık son ustalar tarafından icra edildiğini, hangi ustaların bunu nerelerde ne şekilde yaptığından bahsediyor. Ama ben böyle anlatıyorum, biraz sıkıcıymış gibi geliyor. Bunu çok da sıkıcı bir şekilde anlatmıyor. Yani o atmosferi size hissettiriyor. Ağır bir betimleme var mı? Kesinlikle ağır bir betimleme söz konusu değil ama okuduğunuz zaman o ortamın içinde beni hissettirmişti açıkçası. Mesela o sanki Karagöz oyunun oynandığı o semtte, sanki o mekanda, içeride sanki o gösteriyi izlerken buldum kendimi ve artık o kültürün son damlaları olduğunu fark ederken buldum kendimi gibi gibi denebilir efendim. Bu kitabımız da bu şekildeydi. İnce bir kitabımız. Tavsiye eder miyim? Tabii ki söylediğim gibi tekrar edeyim. İstanbul'un 1900 yıllarını, o dönemki yaşayışı, kültürü, binaları, sokakları, bunları merak eden birisiyseniz, özellikle İstanbul'a merakınız varsa kesinlikle elinizden düşürmemeniz gereken bir kitap olacaktır. Ya, tabii ki başucu kitabı anlamında söylemiyorum. Hani okunup notlar alıp bir köşeye bırakılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşırsanız benimle çok çok memnun olurum. Saygı, sevgi çerçevesinde her şekilde kitapları konuşabiliriz yorumlarda. İyi günler diliyorum.